Yine ayarım on ikide, zaten on iki ve altı pile kırma için kullandığımız. Bunu yaptıktan sonra alta düz bir kumaşı koyuyorum. Arasına da kurdele geçiriyorum. Şöyle yapalım. Evet. Eşitledikten sonra evet. Şimdi gördüğünüz gibi pileyi kırarak hem de üst alttaki dine hiçbir şey olmadan geçirmiş oluyorum. Bu da süslemelerde de kullanabileceğimiz anlamına gelir. Bunu hemen şimdi altıya tekrar alıyorum. Daha sık büzgü atmasını sağlıyorum ve çok da şık oluyor. Gördüğünüz gibi ne kadar şık oldu. Umuyorum orada da aynı güzellikte görüyor, görülüyordur. Ayağın böyle bir hoşluğu var. Bunun dışında ne yapıyorum? Hemen şuradan bunu buradan keselim. Tek başına bunu o kumaşa geçirmeyeceğim de herhangi bir kurdeleyi büzeceğim. O zaman da yine geçirdim. Mutlaka bunu aradan geçiriyorum. Şu anda ben biraz verev çalışıyorum tabii ondan. Evet, bakın boş bir kurdeleyi de büzmüş oluyorum. İstediğim daha sonra herhangi bir yerde kullanabilirim. Şöyle göstereyim. Ortasından dikişli. Biz bunu çok rahat bebek battaniyelerinde veya süslemelerde kullanabiliriz. Sadece bunu mu yapıyoruz? Hayır. Bir de çıkartalım şunu tekrar.
Örneğin alta büzgü ayağından farkı bu. Getiririm. Bunu da bir başka video için çekeyim.